Selam. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim. Hoş geldin sen de. Merhaba. Beğenmiyorsan çıkış tuşu sağ veya sol tarafta, gidebilirsin. Merhaba aşkım, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Hoş geldin Seval. İyi, bayağıdır canlı açmıyormuşum lan. Şu an <laughs> fark ettim. Özledim sizi. Teşekkür ederim. Ha, pek de harika sayılmazlar çünkü boyaları çok fazla aktı. İlk boyattığımda hatırlayan vardır. Şu taraf şuralardaydı falan. Şimdi bayağı aktılar. Ve tekrar boyatmam lazım. Ama boyatamıyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen de çok mükemmelsin. Tamam, beğenmiyorsan sana zaten burada dur diyen yok. Beğenmiyorsan çıkabilirsin. Yani kimse seni zorla burada tutmuyor. Fikrini belirttiğin için teşekkür ederim. Beğenmek zorunda değilsin. Beğenmemek senin kararın ve bir şey diyemem. Beğenmiyorsan beğenmiyorsundur ama bunu bir kere dile getirmen yeterli. Beğenmiyorsan çıkabilirsin. Küfredecek falan halim yok yani burada. Niye bu kadar sessiz ya? Biraz muhabbet olsa. Evet ya. Biliyorsunuz aktifliğim benim bayağı düştü. O yüzden yayınlara falan gelen yok. Videolar ne kadar izleniyor ona bile artık bakasım <laughs> gelmiyor. Şarkı açarsam telif yerim. Ve uzun bir süre yayın falan açamam. Yani son bir coverlar bakın 30 izlenmelerde. Backdoor 63, Forever Young 61, How You Like That 54, Boombayah 90 olmuş. Kill This Love 135 olmuş falan filan. Kanka İzmir'de Jisoo olduğuna göre K-pop fanı yani. Ya da Blackpink fanı falan. Bilmiyorum, multi fandom da olabilir yani. İnsanları yargılamıyorum böyle bakmadan. Şevval ne istiyorsun perdemden? Teşekkür ederim. İnternetlerde sıkıntı olduğu için sesler, yani benim size olan şeyim sizin mesajlarınızdan bana geç düşüyor. Öyle bir sıkıntısı var YouTube'un maalesef. Arkadaşlar lütfen chat'teki beni sevmeyen insanlarla uğraşmayın. Yani beni sevmek zorunda değiller. Hani tamam beni sevmiyor. Ben buna bir şey demem. Fikir sonradan şey yani, ay ne diyorum ben? Fikir onun fikri. Karışmayız. Ama Bumbaya'da Bumbaya yazan birinden de ne beklersin? <laughs> Belki geçebilirim. Tamam. <laughs> Ben daha fazla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Lütfen kaliteli insanlar olalım ve bizi sevmeyenlerle uğraşmayalım. Pink and Black hoş geldin. Benim adımı soruyorsan benim adım Eylül.
Teşekkür ederim. Bir insanın takipçilerine anlatmaya çalıştığı şeyi anlatabilmesi çok güzel bir şey ya. Ben de <laughs> Abi yeter. Ben buna maruz kalmaktan sıkıldım. Geçe zamandan beri aboneyim. Teşekkür ederim. Bumbayat diye okunduğunu hatırlamıyorum. Ne diye okunuyor pardon? Yani Translate'ten dinleyelim. Translate ne diyor bu işe? <laughs> Yani Bumbayat diye okunuyor abi.
Bombayı.
Ha?
Bombayı.
Bumbayat diye okunuyor işte. Tamam. A0 İngilizceniz varsa benim sıkıntım değil arkadaşlar. Nasıl okunduğunu söylersen biz de doğrusunu öğreniriz ablamızdan, öyle okuruz. Ben de yaman 5 dakika gerisinden geliyorum. Ben sonradan oldum izleyeceğim ama fazla değil söylüyorum. Aşkım izlemek zorunda değilsin. Sen de Bumbaya yazdın kanka, Bumbaya. <laughs> Ay aklıma şey geldi ya. Bir tane yazı okumuştum. Blackpink'in Bumbaya şarkısında da aslında Oppaya olacakmış ama sonra Jisoo demiş ki kendimizi Oppa aramak için debut yapmadık. Alfa. Bumbayı duyan bir tek ben varım <laughs> galiba. Ay chat'teki muhabbetler çok güzel şu an. Efeksiz de bir değişik çıkıyor ama. Vallahi kendimi efeksiz <laughs> görmeyi hiç görmeyeli zaman oldu. Beni biliyorsunuz çünkü hep efekt kullanıyorum. Yandex kullanmamam dışında bir sorun yok bu arada. <laughs> Tamam arkadaşlar. B O O M Y A yok bir dakika. Türkçem çöküyor. B O O M B A Y A H diye yazılıyor. Tamam mı? Bumbayah diye okunuyor. Şarkıyı dinleyin. Bumbayah diyor zaten kızlar da orada. Açtırmayın benim ağzımı şimdi. Nerede benim Bumbayah şeyim? Cover'ım. Dinleyin bakın şimdi. Abi çok korkuyorum şu an telif yiyeceğim diye.
Bir dakika, ben niye kendi cover'ımı açtım ki? Orijinalini açmamız lazım. Şarkının ismi zaten dediğiniz gibi yazılıyor. Kız benim okuyuşuma şey yapıyor. Ama şimdi göstereceğim. Umarım geliyordur size sesi. Dinleyin bakın şimdi. Hadi benim dediğime inanmıyorsun. Şarkının orijinal yapımcıları kızlar Blackpink. Onlar aynı şeyi söylüyor. Açtırmayın benim ağzımı şimdi. Posterlerime teşekkür ederim. Yenilerini almak istiyorum ama para yok. <laughs> Bırakın ne nasıl biliyorsa öyle bilmeye devam etsin arkadaşlar. Bizi ilgilendirmez. Niye herkes bombaya yazıyor? LGS'ye çıkın kaldı. Ay evet. Üzüldüm sizin adınıza. LGS'ye girecek herkese şimdiden başarılar. Umarım iyi bir not elde edersiniz. İyi bir puan elde edersiniz. İstediğiniz liseyi kazanırsınız. Ben kazanamadım istediğim liseyi. Siz kazanın. Benim yerime de çalışın. <laughs> Biz girmeyeceğiz, o girecek. Arkadaşlar LGS bu arada korktuğunuz kadar zor bir şey değil aslında. Bot basmışsın, 22K abonem var, en fazla 600 izlenmişsin. Bu bana hep söyleniyor. Ben sana buradan açıklamasını yapayım bunun. Bot basmasını hiçbir şekilde bilmiyorum. Ki zaten bot falan da basmadım. Benim gerçekten 22.000 takipçim var. Sadece son zamanlarda video atmadığım için aktifliğim çok fazla düştü. Ve bu yüzden videolarım artık izlenmiyor. Git eski videolarıma bak. 60 binler var. 1.2 milyon izlenen videom var. Yani ne düşünürsem düşün, gerçeği ben ve takipçilerim bildiğimiz sürece hiç şeye gerek yok. Artık bunu bayağı yazmayın lütfen. Eski videolarıma gidiyorum. 88 bin, 30, 104 bin, 39 bin. Ondan sonra bin izlenenler de var. 3000 var. 7 bin, 9 bin, 5 bin, 4 bin, 4 bin, 5 bin, 32 bin, 20 bin, 30 bin, 21 bin, 29 bin.
Ben kime ne anlatıyorum? Arkadaşım, salak değilsen anlarsın. Aktifliğim düştüğü için izlenmiyorum diyorum. Neyse ya. Of. Herkes deliye ben akıllı ya. Çok az kişi var dediğim gibi çünkü aktifliğim düştü. Artık izlenmiyorum. Kanalı da biraz ayaklandırmak artık zor olacak. <laughs> Yaşım 15. İki farklı hocanın 5 aydır anlattığı Türkçe konularını 2 saate sığdırdım. Konular kolaymış, hocalar zor anlatıyormuş. Teşekkürler Tonguç. Bakacağım chat'e birazdan. Önemli bir şey yapıyorum şu an. Lan unuttum adını. Heh, evet şimdi chat'e dönme zamanı. Nerede bıraktım? Burada bıraktım. 13 yaşında mı? Hayır, ben 15 yaşındayım. Tam sakin ol. Geriden gelmen önemli değil. 300 puan alsan yeter bu arada. <laughs> Yani sosyale falan gitseniz iyi ya. Ben Anadolu'ya gidiyorum. Kaç kilosun? 68. Kanuni Anadolu Lisesi mi? Hayır, Kanuni değil.
Yakın olsun yeter. Aslında iyi bir liseye de gitmek önemli yani üniversite sınavı için falan. O yüzden gidin fen falan kazanın. İnternetim donuyor, evet biliyorum. İnternetim kötü zaten. Ya ben de geriden geliyorum. Sakin ol, geriden gelen tek sen değilsin. Blackpink bir isim Rose. Aynen, belki çık gir yaparsan düzelir. Klasik Türk yöntemi. <laughs> Mantıklı aslında bu arada. Deme öyle, senin sesin de güzeldir eminim ki. Neden kendinizi kötülüyorsunuz ki? Saçını toplayınca daha güzel oluyorsun. Valla saçımı toplayınca kafam <laughs> patatese benziyor diye ben saçlarımı toplamıyorum. Ya bak açtın mı benim ağzımı? Yaz bana Instagram'dan, sesini duymak istiyorum senin. Fen lisesine gidenler net Türkiye'deki en zeki öğrencilerdir. Bu arada Fen lisesine giden insanların hepsi zeki değil. Kendinizi derslere göre zeki veya zeki değilim, tembelim diye tanımlamayın. Zekilik başka bir şey, çalışkanlık başka bir şey.
Tamam, önemli bir şey konuşmayız. Everybody kid. Chat'le sonsuz sessizliğe gidiyoruz. Evet, bu arada dersleri iyi olan insanlar zeki olmuyor. İle ölçemez kimse. Ve zekilik farklı bir şey, çalışkanlık farklı bir şey. Derslerde iyiysen çalışkan bir öğrencisindir. Zekilik dediğimiz şey insanın ilgi alanında yetenekli oluşu falan filan işte. Selam, hoş geldin. Sen de hoş geldin. Benim matematiğim de 55. <laughs> Son sınavdan 55 aldım. Instagram'ım yok ki. Aga be. Üzüldüm şu an. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama benim notlarım gerçekten <laughs> çok kötü. Matematikten ama en son 55 aldım. Bak bakayım Zeki'nin kelime anlamına. Ben bakabilirim senin için hızlıca. Zeki ismi üstün zekalı, çabuk anlayan, çabuk kavrayan ve çabuk yorulmayan demektir. Öte yandan Zeki isminin daha farklı anlamları da bulunmakta ve bunlar arasında zeka belirten ve anlayışlı olarak da geçmektedir. Benim İngilizce matematik 45'in altında. Lise okuyorsan edebiyatın 50'nin üstünde olduğu sürece her türlü geçersin. Bir şey olmaz, yaz büyük. Bir şey olmaz. Alıştık biz öyle şeylere. Dur, koluma gireceğim bir saniye. Çok korkuyorum. Abime Discord açtım. Aferin. Şuyum ben. Öğrencinin nüfusa kayıtlı olduğu ilçe. Nüfusa kayıtlı olduğu il mi? Neden bir insana bunu sorarsın ki? Hayır lan, Burdur değil. Heh. Tamam. Alabiliyorsun sanırım. Ha, ortaokulsun. Ortaokul hakkında bilmiyorum. FNAF oynuyor musun? Eskiden hastasıydım. Zeki'nin birinci anlamı anlama kavrama yeteneği çok ileri düzeyde olan, ikinci anlamda çok kolay ve çabuk kavrayan. Evet. Doğru cevap mı? Pardon? Allah belamı versin. Kendim bile tanımıyorum. Gel. Neyse, fotoğrafım bu. Olduğum şube B. Nüfusa kayıtlı olduğum il de Kayseri.
Tane FNAF oynadın? FNAF 1'i oynadım, 2'yi oynadım, 3'ü oynadım, 4'ü bir kere oynadım. 5'i oynamadım. UCN'yi oynadım. O kadar. Ay girdim e-okuluma. Ay. Not bilgisi. Matematikçi girmiş notları bu arada. 71 ikinci 26. Maşallah. Benim matematiğin birinci dönem bakın 33-65. İkinci dönemde 34-55. UCN yeni çıkmadı ki. UCN çıkalı çok oldu. Aynen, teşekkür, ortalamaya bağlı bir şey. What do you want, baby? What do you want? Olabilir öyle şeyler. Adım Eylül. Lütfen artık Ekim Kasım diye dalga geçmeyin benimle. Adal izliyor musun? Evet, izliyorum. Severim de Adal'ı şahsen. Terledim lan. Ki. Kamera 5 FPS. Ya kötü diyorum. Bakın telefonum da kötü, internetim de kötü arkadaşlar. Sıkıntılı bir yerde yaşıyorum. Delirtmeyin beni. ITZY'den bias'in kim ve MIDZY misin? MIDZY, ITZY'den bias'im de Yeji. Ha evet, kafam yarılmadan önce video ama izlemedim. İzlerim yayından sonra. Üşeniyorum şu an izlemeye. Görüp görebileceğiniz neredeyse tüm fandomlarda varım bu arada. <laughs> K-pop fanıyım çünkü. Yüzüme nur iniyor arada bir. Bacağı mı yaralanmış? Geçmiş olsun, ne diyeyim. Diyecek başka bir şeyim yok. Twice bir isim. Twice'dan aslında bilmiyorum. Değişiyor. Ama Nayeon veya ay bilmiyorum. Twice'dan bir seçemedim. Ama seçecek olsam yüksek ihtimalle Nayeon veya Sana. Evcil hayvanım yok. Eskiden vardı.
Fan vantilatör demek bir şey olmuyor. Neden herkes ben vantilatör? <laughs> Yalnız fanın farklı anlamları var. Tek bir anlamı varmış gibi konuşmayalım lütfen. Arada bir chat'e bakacağım yine. Discord var mı? Var. Teşekkür ederim. Çok güzelsin demişsin. Seviyorum seni. Ben yanlış. Ben Google TV'nin yalancısıyım. Bana vantilatör dendi. <laughs> Hoş geldin. Chucky. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ama. Dragon Ball izlemedim. Bye. Bla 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 bana manda. Yeah, yeah, yeah. Beni eğlendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Rica ederiz. Sana da. İngilizce dersinde hoca gemi demeseydi ship'in insanları birbirinin üstüne atmak sanıyordum. Z kuşağı çok değişik.
Ablan, abin veya kardeşin var mı? Var. Maalesef. Arada yapıyorum böyle hatalar. Ben neyse hadi ben Adal izlemeye gidiyorum. Ben de yeni kapatacağım zaten. Dilime dolandı şu şarkı, son zamanlarda o kadar çok dinliyorum ki. Nüfusa kayıtlı oldum bile. Senin kafa da güzel. Ben de az önce yazdım, nüfusa kayıtlı oldum ile Bolu yazdım. Nüfusa kayıtlı oldum ilk Kayseri. Neyse ben artık yayını kapatayım. Zaten çok fazla gelen olmuyor. Yarım saatte olmuş. Yarın sınav falan var. Sınava çalışırım. Yeni cover yaparım. Falan filan. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Eğer istediğiniz şeyler olursa bu canlının altına veya önceki videoların altına falan yorum atın. Hepsine cevap veriyorum zaten. Sizi seviyorum. Görüşürüz.